The morning I'm a little worried about my family.
Cuma sabah uyandım, eşyalarla evden çıktılar.
I think I called my mom.
Annemi aradım.
Oh, throughout I called, I, I don't know the time though.
Ben aradım, ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Madison, Güney Wisconsin'de bulunan küçük bir şehirdir. Bu şehir yaşamak için en iyi yerlerden biri olarak kabul edilir. Sessiz, rahat, sakin yaşam için mükemmel bir şehirdir. Madison'dan arabayla yarım saat uzaklıkta küçük Windsor köyü var. Bu köyde birkaç bin kişinin yaşamasına rağmen iki bin on beş yılına kadar bu köy bir şehir statüsüne sahipti. Ancak iki bin on beş yılında bu statüsünü kaybetti. Halderson ailesi bu köyde gördüğünüz şirin evde yaşıyor. Bu hikaye gerçekleştiğinde ailenin reisi Bart Halderson elli yaşındaydı. Bart kamu hizmetinde çalışıyordu. Yani vergi müfettişi. Arkadaşları ondan neşeli ve cömert biri olarak bahsetti. Bart'ın karısı Christy Halderson, Madison'daki bir araba galerisinde yönetici olarak çalışıyordu. Kocasından üç yaş büyüktü. Çiftin harika bir ilişkisi vardı. Komşuları onlardan çok iyi bahsetmişti. Etrafındakilerle her zaman iyi bir ilişki sürdürdüler. Çiftin iki yetişkin oğlu vardı. Mitchell ve Chandler. Mitchell yirmi beş yaşındaydı. Küçük kardeşi Chandler yirmi iki yaşındaydı. Mezun olana kadar ikisi de anne babası ile birlikte yaşadılar. Kendi hayatlarını kurmak için kardeşler büyük bir şehre taşındılar. İkisi de üniversiteye girdi. Kardeşlerin büyüğü annesinin izinden gitmeye karar verdi. Mitchell, şehrin otomobil galerilerinden birinde satış müdürü olarak işe başladı. Bu arada küçük erkek kardeşi üniversiteden mezun olduktan sonra öğretim görevlisi olarak çalışmak için orada kaldı. Ayrıca yüzme eğitmeni olarak da çalıştı. Tabii ki anne babası fırsatlar konusunda oğullarına yardım etti. Her ebeveyn gibi onlar için büyük umutları vardı. Hatırladığımız gibi iki bin yirmi yılının başında tüm dünya virüs önünde dize çökmüştü. Doğal olarak bu durum Halderson ailesini de etkiledi. Eğitim kurumları karantina nedeniyle kapatıldı ve Chandler yeni bir iş aramak zorunda kaldı. Bir süre sonra bir sigorta şirketinde yönetici olarak işe başladı. İş uzaktan çalışma formattaydı ve o yüzden orada çok fazla para kazanamıyordu. Chandler artık büyük bir şehirde bir daire için kira ödeyemiyordu ve ailesinin evine geri dönmek zorunda kaldı. Haziran iki bin yirmi birde Halderson ailesinde çok tatsız bir olay meydana geldi. Chandler evin merdivenlerinden düşerek boyun omurgasını yaraladı ve beyin sarsıntısı geçirdi. Boynuna bandaj takmak zorunda kaldı. Aynı zamanda muayene sırasında Chandler'ın şeker hastası olduğu da ortaya çıktı. Hastaneden ayrıldıktan sonra ailesiyle yaşamaya devam etti.
yedi Temmuz iki bin yirmi bir'de Chandler annesinin ve babasının kaybolduğunu duyurmak için polise gitti. Onları en son bir hafta önce gördüğünü söyledi. Yani iki Temmuz Cuma günü. O gün ailesi ve onların arkadaşları şehir dışındaki evlerine gideceklerdi. Gidecekleri ev ağaçlarla çevrili küçük bir kulübeydi. Şehrin kalabalığından uzaklaşmak için ideal bir yer. Bu arkadaşlar grubu orada Amerika'nın bağımsızlık gününü kutlayacaktı. O sabah Chandler eşyalarını, yiyecek ve alkollerini arabaya yüklemesine bizzat yardım etti. Onlar beş Temmuz'da eve döneceklerine söz verdiler ama dönmediler. Cep telefonlarına da cevap vermiyordular. Bölgede telefon sinyali zayıftı. Bu nedenle arama yapmak neredeyse imkansızdı. Yalnızca mesajlar. Halderson'un evinden ormandaki kulübelerine kadar yaklaşık yüz yetmiş beş mil vardı. Bu yaklaşık iki yüz seksen kilometredir. Doğal olarak Chandler çok endişeliydi. Her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek için oraya kendisi gidecekti. Ama sağlık nedenleriyle gidemezdi. Yaralarından henüz tam olarak kurtulamamıştı. Onun durumunda araba kullanmak neredeyse imkansızdı. Boynunu serbestçe hareket ettiremez. Doğal olarak ailesinin arkadaşlarından şüphelenmeye başladı. Chandler bu evli çifti ilk kez o gün gördüğünü söyledi. Belki de babasının iş arkadaşlarından biriydi. Genç adam A B D'nin bağımsızlık günü olan dört Temmuz'da annesinden tek mesaj aldığını söyledi.
Sağ salim vardık. Bugün Beyaz Göl'e gidiyoruz. Pazartesi gecesi veya salı sabahı eve döneceğiz. Seni çok seviyoruz.
Polis, Lincoln ilçesindeki meslektaşlarıyla haberleşerek durumu anlattı. İlçe şerifi yardımcılarını Beyaz Göl'ün yakınında bulunan kulübeye göndermeye söz verdi. Polis belirtilen yere gitti. Kayıp kişilerin en büyük oğlu Mitchell Halderson onlara katıldı. Ailesine ne olduğunu polisle birlikte öğrenmek için acilen işten ayrılmak zorunda kaldı. Göreceğiniz karelerde polislerden birinin göğüs kamerasından alınan görüntüleri göreceksiniz.
We are out with the Halderson's son and his fiance, and we'll be taking a walk around the property with them.
Ben ve Halderson'un oğlu ve nişanlısı. Şimdi bölgeye birlikte bakacağız.
Ten four.
We probably could get in if you wanted us to.
Efendim, izninizle evin içine girebiliriz.
I obviously there'd be some damage.
Muhtemelen kapıyı kırmamız gerekecek. Biraz hasar olacağını düşünüyorum ama hasar en az olacak şekilde yapmaya çalışacağız.
We'll try to minimize it as best we could, but
Fark etmez. Her durumda kontrol etmeliyiz.
Sheriff's office, anybody inside?
Şerif yardımcısı, içeride kimse var mı?
Announce your presence, make yourselves known.
Varlığınızı duyurun, kendinizi tanıtın.
Sheriff's office, anybody inside?
Şerif yardımcısı, içeride kimse var mı?
Announce presence, make yourselves known.
İçeride kimse yok. Kayıplar için aktif bir arama başlatıldı. Çok geçmeden kayıp çiftin hikayesi hızla tüm köye yayıldı. Televizyon da bu hikayeyi daha da şişirdi. Polis, kardeşlerin en büyüğüyle görüşerek soruşturmaya başladı. Mitchell, anne babasını birkaç haftadır görmediğini bildirdi. Küçük kardeşi Chandler'ın onlara daha fazla ayrıntılı anlatabileceğini söyledi. Müfettişler Chandler'ı sorgulamaya acele etmiyorlardı. Sonuçta onun ilk ifadesi zaten ellerindeydi. Bu yüzden Bart ve Christine'in meslektaşlarıyla görüşmeye karar verildi. Doğal olarak ilk şüpheliler Halderson'ların yanında tatile çıktığı evli çiftti. Bart'ın meslektaşları sorgulamada tatil için hiç izin almadığını bildirdi. iki Temmuz Cuma günü normal bir iş günüydü ve Bart'ın işe gelmesi gerekiyordu. Sayısız aramalara cevap vermedi. Telefonu kapalıydı. Kulübesine gitmekle ilgili hiçbir şey söylemedi. Christine'in çalıştığı otomobil bayisinin çalışanları da kadının iki Temmuz'da işe gelmediğini bildirdi. Kadın işe gelmeyeceği hakkında hiçbir şey söylememiş. Ayrıca meslektaşlarının telefonlarına da cevap vermedi. Çok garip bir durum ortaya çıkıyor. Bir yandan biri başka bir şehirde yaşayan, diğeri ise neredeyse sakat kalan kardeşlerin tanıklığı ve diğer yandan eşlerin tatilleri hakkında hiçbir şey bilmeyen çok sayıda meslektaşlarıydı. Bart'ın işi çok ciddiydi ve izin almadan tatile gidemezdi. Dedektifler kardeşlerin bir şeyleri karıştırdığı veya doğruyu söylemediği sonucuna vardı. Bu arada kardeşlerin küçüğü olan Chandler de boş boşuna oturmuyordu. Olanlarla kendi başına başa çıkmaya çalıştı. Komşuların evlerine dolaştı. Evlere kurulan güvenlik kameralarının şüpheli bir şey kaydetmediğini öğrenmek istedi.
Merhaba.
Hi, my name is Chandler Halderson.
Merhaba, benim adım Chandler Halderson.
I live just down the road.
Bu sokağın hemen aşağısında yaşıyorum.
Oh, yes.
Oh, evet.
You're the one who called the police.
Polisi arayanlardan mısınız?
Yeah.
I was told you had the fancy security system.
Bana akıllı bir güvenlik sisteminiz olduğu söylendi. Yolu mu yoksa evimi mi çekebileceğini bilmek istedim.
I was wondering if you were able to capture the road or my house.
Um, the, uh, the police actually came and, and downloaded everything they have.
Evet, polis geldi ve tüm kayıtları aldı ama aslında kız kardeşimin evi.
But it, it's actually my sister's house.
O sırada buradaydı.
Oh, okay.
Sanırım dün akşam saat dokuza kadar elimizdeki tüm videoları aldılar.
Yeah, so they were here, I think till like nine o'clock last night and downloaded all the video she's got.
So we're hoping that.
Yeah, did it capture anything on
Bir şey kaydetti mi?
We don't know.
Biz bilmiyoruz ki.
We don't know. They just took a copy of everything, and so we're hoping.
Her şeyi kopyalamışlar. Yani umarım...
Peki lens geniş açı mı?
wider the lens?
Yeah, and it's all
Evet.
I thought it was
yeah, and it's all H D, and then I think there's
Ee, arabayı görebilir miydi?
Evet, sanırım bir tane
one, um,
especially in the dark.
daha var.
It looked like it has a little bit of night vision.
Hmm, gece görüş fonksiyonu da var mı?
yeah, and there's one on the, uh, the corner of the garage, too.
Özellikle karanlıkta açık gösteren.
Evet, sanırım garajın köşesinde bir tane daha var.
Um, and if that was, it goes that direction, but.
Ama o yola mı bakıyor bilmiyorum.
Gördüğümüz gibi polisler önce kamera kayıtlarını almayı başardı. Dedektifler iki Temmuz tarihli kayıtları dikkatle inceleyerek Bart ve Christy'nin o gün evden çıkmadıklarından emin oldular. Chandler'ın ifadesinin aksine kimse onları almaya gelmedi. Polisin kardeşlere karşı şüphesi daha da arttı. Mitchell hakkında soruşturma başlatıldı. Mazeretini kontrol ettiler. iki Temmuz'dan yedi Temmuz'a kadar Madison'daydı. Cuma günü işteydi ve cumartesi günü kız arkadaşı ve arkadaşlarıyla bağımsızlık gününü kutladı. Pazartesi de işe gitti. Görünüşe göre Windsor'da o günlerde gerçekten görünmüyordu. Polislerin sonraki adımı Chandler'ın mazeretini kontrol etmekti. Ne oldu?
Произошло? Все в порядке.
Sorun değil.
Просто мы поговорим с тобой еще немного, хорошо?
Sadece seninle biraz daha konuşacağız, tamam mı?
Хочу, чтобы ты знал, что записывать разговор.
Konuşmayı kaydedeceğimi bilmeni istiyorum. Konuşacağımız her şeyi hatırlamama yardımcı olacak.
Это поможет мне запомнить все, о чем мы будем говорить.
Dün seninle konuştum. Bugün sekiz Temmuz. Saat beş sıfır sekizde konuşmaya başladık. Dün yani yedi Temmuz'da annenle ve babanla yaşadığın evine geldim.
Я разговаривал с тобой вчера. Сегодня восьмое июля. Мы начали разговаривать в пять ноль восемь.
İsimleri Bart ve Christy Halderson.
Вчера, седьмого июля.
Ziyaretimin nedeni Windsor Polis Karakoluna verdiğin ifadeydi.
С тобой. Продолжили родителями Бартом и Кристианом Халдерсоном.
Doğru mu? Ee, evet. Cuma sabah uyandım.
Утром я
Eşyalarla evden çıktılar. Şimdi pazar gününe geçelim.
покинули дом с вещами.
Ayın dördüydü. Sabah ailem için biraz endişelenmeye başladım.
Дело воскресенье.
Sanırım annemi aradım.
Это было четвертое число.
Ben aradım.
Утром я начал немного переживать за родителей.
Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Sorgulama sırasında Chandler gergin davrandı. Sinirli olduğu belliydi. Dikkat ederseniz sürekli yere ya da başka yere bakar. Ama polisin gözüne değil. Dedektifler onun hakkında soruşturma yaptı ve genç adamın Catherine adında bir kız arkadaşı olduğunu öğrendi. Müfettişler onunla görüşmeye karar verdi. Catherine hafta sonunu Chandler'la geçirdiğini iddia etti. Harika bir adam olduğunu söyledi. Çalışkan olan ve en son Chandler büyük bir teklif almıştı. Başkanlığını Elon Musk'ın yaptığı SpaceX'te çalışmaya davet edildi. Chandler üniversiteden başarıyla mezun oldu. Özgeçmişini göndermiş ve mülakata davet edilmiştir. Ancak sakatlığı nedeniyle bir türlü görüşmeye gidemedi. dört Temmuz neredeyse bütün günü birlikte geçirdiler. Bayram vesilesiyle şehri gezmişler. Sonra uzun bir süre ailesiyle birlikte kaldılar. Havuzda yüzerek zaman geçirdiler. Son ifade garip geliyor. Chandler'ın yarasını hatırlayın. Havuzda yüzemezdi.
Polis ayrıca Catherine'in annesiyle de görüştü. Chandler'ın kendine benzemediğini söyledi. Eskilere göre az konuşuyordu ve tuhaf davranıyordu. Yarasına rağmen çok kuvvetli yüzdüğünü söyledi. Ve işte daha da tuhaf olan şey. Chandler ertesi gün kız arkadaşının ailesinin evine bir daha geldi. Bu sefer tek geldi. Tekrar havuzda yüzmek için izin istedi. Garip isteğini boyun düzeltmek için fiziksel egzersizlerin faydalı olduğu gerçeğiyle açıkladı. Catherine'in annesi havuzda yüzmesine izin verdi. Bir süre sonra Chandler'ın havuzda yüzmesini izlemeye karar verdi. Ama o havuzda değildi. Havuz evin avlusundaydı ve arkasında tarla, daha da ileride orman vardı. Catherine'in annesi etrafına bakınırken Chandler'ın arabasını ormanın yanına terk edildiğini fark etti. Birkaç dakika sonra Chandler ağaçların arasından çıktı. Arabaya bindi ve gitti. Dedektiflerin ricası üzerine Bayan Melinda onlara bu yeri gösterdi. Polis ormanı taramaya başladı. Bir saat sonra korkunç bir bulguya rastladılar. Yaprakların ve dalların altına gizlenmiş bir adamın gövdesi vardı. Başı, kolları ve bacakları yoktu. Bölge adli tıp tarafından inceledikten sonra cinayetin başka bir yerde işlendiği sonucuna varıldı. Uzun bir aramanın ardından cesedin kayıp parçaları bulunamadı. Ölen kişinin sırtında iki kurşun deliği bulundu. Atışların büyük kalibreli silahtan yapıldığı deliklerin boyutuna göre karar verildi. Detaylı bir incelemeden sonra adamın av tüfeğinden vurulduğu ortaya çıktı. Adamın ölümünün yaklaşık altı yedi gün önce olduğu belli oldu. Arkadan iki kurşunla vurulduktan sonra öldüğü tespit edildi. Mermiler biri akciğere ve ikincisi kalbe isabet etti. Ayrıca suçlu kolları, bacakları ve başı vücuttan ayırmış. Muhtemelen bir el testeresiyle. Bu gerçek biraz sonra başka bir keşifle doğrulanacaktır. Ormanda bir varil petrol ürünü bulundu. Katil içinde bir el testeresinden birkaç kırık parçasını saklamış. Parçalarda kana benzer kahverengi lekeler vardı. D N A testi daha sonra lekelerin Halderson'lara ait olduğunu gösterdi. Bulunan cesedin Bart Halderson'a ait olduğu da belirlendi. Sanırım bunun kimin eseri olduğunu anladınız. Chandler Halderson ikinci kez karakola çağrıldı. Bu sefer şüpheli olarak. Sanırım ailene ne olduğu hakkında konuşmanın zamanı geldi.
Поговорить твоей Мне нужна правдивая
Bak, dürüst olmana ihtiyacım var. Elimizde yirmi sayfalık kanıtımız var ama temiz bir sayfa açarak başlayabiliriz. Eğer doğruyu söylemene başlarsan ne?
Что?
Bak bak, beni dinle. Bu bize gerçeği söylemek için bir şans. Beni dinle. Sana bildiklerimizi anlatamam ama bize doğruyu söylemediğini biliyoruz.
Я не могу сказать. Мы знаем,
Ailenin artık bizimle olmadığını biliyoruz ve nedenini biliyoruz.
мы знаем знать причину, почему
Doğruyu söylemelisin. Eee, sandığından daha fazlasını biliyoruz. Anlıyorum ancak bize bir şeyler söyleyenler var. Senin dediklerinden daha fazlası olduğuna dair kanıtımız var.
Ailen kulübeye hiç gitmedi ve bence sen bunu biliyorsun. İyi, kalk kalk. Ayağa kalkıp bana gelmelisin. Arkana dön. Ceplerinde bir şey var mı? Cüzdan. Sorgusunun ardından zanlının kız arkadaşı Catherine yeniden sorgulandı. O zaman o korkunç bulguyu henüz bilmiyordu. Dedektiflerin sorularına yanıt olarak Catherine hafta sonunu sevgilisiyle geçirdiğini bir kez daha doğruladı. Onun daha sessiz olması dışında davranışlarında herhangi bir tuhaflık fark etmedim. Her şey her zamanki gibiydi ama bir anı hatırladı. üç Temmuz Cumartesi sabahı tatilin arifesinde Chandler'i aradı ve buluşmayı teklif etti. Yanıt olarak bir ret aldı. Genç adam temizlikle meşgul olacağını ve ancak öğle yemeğinden sonra görüşebileceğini söyledi. Catherine, Chandler'ın bir şeyleri kaçırdığından şüpheleniyordu. Yaralarıyla temizliği ebeveynleri olmadan tek başına yapabileceğine inanmıyordu. Abonelerin yerini takip etmenizi sağlayan Snapchat uygulamasını kullanan kız, Chandler'ın ona gerçekten yalan söylediğini öğrendi. Chandler evinden uzaktaydı. Konuma göre Wisconsin Nehri yakınlarındaki ormandaydı. Kızdan konum verilerini alan polis belirtilen yere gitti. Oldukça hızlı bir şekilde arama alanında iki kadın bacağı bulundu. Görünüşe göre Christy Halderson'a ait. Chandler'in tutuklanmasının ardından telefonu da dahil olmak üzere tüm kişisel eşyalarına el konuldu. Doğal olarak polis uzmanları telefonun içeriğini iyice inceledi. Tutuklanmadan birkaç saat önce Chandler arama motoruna bu sorguları girdi. Wisconsin nehrinden parçalanmış ceset, Wisconsin'de bulunan ceset, Wisconsin nehrinde bir kadın cesedi yüzdü. Görünüşe göre Chandler polislerin annesinin cesedini bulup bulmadığını öğrenmek istemiş. Müfettişler Chandler'in annesinin cesedini nerede arayacaklarını zaten biliyorlardı. Aramaya dalgıçlar katıldı. Arama operasyonu birkaç gün sürdü. Ancak Christy'nin cesedi ne yazık ki bulunamadı. Halderson ailesinin evinde de arama yapıldı. Christy'nin telefonu soyunma odasında kadın ayakkabılarının içinde bulundu. Folyoya sarılı haldeydi. Belki de Chandler polislerin telefondan gelen sinyali izlemesini bu şekilde engellemeye çalıştı. Uzmanların vardığı sonuca göre Bart'ın tüfekle vurulduğunu hatırlatmak isterim. Tüfek ancak üç ay sonra bulundu. Evin bahçesindeki depoda saklanmış. Çim biçme makinesi, kürekleri gibi ev eşyaları genellikle bu depoda durur. Tüfek tahtalarla kaplı bir duvara gizlenmiş şekildeydi. Daha sonra bunun Chandler'e iyi bir arkadaşından bir hediye olduğu ortaya çıktı. Balistik inceleme Bart'ın bu tüfekle vurulduğunu gösterdi. Üzerinde Chandler'e ait parmak izleri bulundu. Peki şimdi bu durumda en önemli soru. Neden?
Dedektifler bu soruların cevaplarını buldu. Chandler patolojik bir yalancıydı. Her fırsatta yalan söylerdi. Anne ve babasını neden öldürdüğünü dürüstçe bile açıklayamıyordu. Polis suçun resmini kendileri yeniden oluşturmak zorunda kaldı. Chandler'in hiç üniversiteye gitmediği ortaya çıktı. Öğretmen görevlisi olarak çalışmıyordu. Sigorta acentesi değildi. Ve elbette Elon Musk'ın SpaceX'teki çalışması da güzel bir peri masalıydı. Diyabeti yoktu ve yaralanması iddia ettiği kadar şiddetli değildi. Hafif bir sarsıntı geçirmişti. Boynuna bandaj takmasına gerek yoktu. Bağımsız bir doktor, Chandler'ın aldığı böyle bir küçük bir yaralanmanın bir korse takmayı gerekmediğinden emin oldu. Chandler eğitim kurumlarına kaydı ile ilgili sahte e-postalar gönderdi. Ailesine Photoshop gibi bir grafik düzenleyicide düzenlenmiş sahte belgeleri gösterdi. Bart ve Christy en küçük oğullarına inanıyorlardı ama bir yere kadar inandılar. Bir gün bir bilgisayar programı kullanarak Chandler sesini değiştirdi ve babasını aradı. Bir üniversite öğretmeni gibi davranarak kendini uzun süre övdü. Onun adına ne kadar iyi bir uzman olduğunu söyledi. Chandler bir program yardımıyla sesini kadın sesi olarak değiştirmeyi başardı. Ama bu hikayenin sadece yarısı. Ayrıca bir kadın gibi konuşmak da gerekiyordu. Babası bu konuşmadan sonra düşündü. Karısına oğlunun patronunun aynı oğlu gibi konuştuğunu söyledi. Dahası Bart'ın şüpheleri sadece yoğunlaştı. Oğlu çalışsa bile sürekli harçlık istiyordu. Chandler para yetersizliğini her şeyi bir kıza ve eğlenceye harcaması gerçeğiyle açıkladı. bir Temmuz'da cinayetin işlendiği gün Bart oğlu ile ilgili gerçeği öğrendi. Oğlunun eğitim gördüğü ve çalıştığı iddia edilen üniversiteyi aradı. Bir üniversite temsilcisiyle yaptığı telefon görüşmesi kaydedildi.
Hi.
Merhaba.
Um, I'm trying to get an appointment scheduled to meet with somebody um,
Transkript ve diğer doğrulama yöntemlerinin bir kopyasını almak için randevu almak istiyorum.
Tamam, adınızı öğrenebilir miyim?
to mainly just get a copy of the Chandler.
Chandler Halderson.
Last name is H A L. I T classes, right?
Siz B T sınıfına mı kabul edildiniz?
I don't see that you were in a program. But I don't see that you were admitted in any program.
Sizi programda göremiyorum. Ayrıca başka bir programa kabul edildiğinizi de göremiyorum.
Do you know, do you have a, uh, an Alyssa Brandt that works in uh, that area or anywhere in the campus?
Hmm, tamam. Alisa Brand'ın çalışıp çalışmadığını görebiliyor musunuz? Ya da kampüsün herhangi bir yerinde.
Alyssa? Yeah, A L Y
Alisa?
Evet, Alisa.
S S A?
Hayır.
No.
Aramadan birkaç dakika sonra Bart en küçük oğluna yalanının ortaya çıktığı hakkında mesaj attı. Akşam saat beşe doğru Chandler eve döndü. Bart onunla konuşmadı. Altı buçukta Christy işten eve döndü. Chandler o akşam ne olduğunu tam olarak açıklayamadı. Patolojik yalancının bir hastalık olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ciddi bir çatışmaya dönüşen bir konuşmanın yüksek tonlarda gerçekleştiğini varsayabiliriz. Oğlu tüfek almak için depoya gitti. Eve döndü ve babasını sırttan iki kez vurdu. Sonra sıra annesine gelmişti. Cesetlerden kurtulmak için misafir odasında bulunan şöminede yakmaya karar verdi. Ama cesetler şömineye sığmadığı için bir çıkış yolu buldu.
Cesetleri parçalayarak onları parça parça yakmaya başladı. Yalancı bu sürecin çok uzun süreceğini anladı ve ayrıca komşuların dikkatini çekebilirdi. Temmuz ayında birinin evi ısıtmak için şömineyi kullanması pek olası değildi. Sanki tüfekle vurduğu zaman komşuların dikkatini çekmeyecekti. Ancak mahkemede komşuların hiçbirinin silah seslerini duyduğunu söylemediğini belirtmekte fayda var. bir Eylül iki bin yirmi birde Chandler birinci dereceli çifte cinayetle suçlandı. Wisconsin eyalet yasalarına göre ömür boyu hapisle karşı karşıya kaldı. Mahkemede hiçbir duygu göstermedi. Doğal olarak suça karışmayı reddetti. Davanın son duruşması yirmi Ocak iki bin yirmi ikide görüldü. Chandler şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Şimdi buraya ne ekleyebiliriz? Muhtemelen şimdi basit şeyler söyleyeceğim ama çoğu hala bunu anlamıyor. Ailenize karşı dürüst olun ve onlara iyi bakın. Sadece onlar size zor zamanlarda yardım eli uzatacaklar. Hepinizi seviyorum. Yakında görüşürüz.
I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see.